Selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte çok değişik bir seriye başlıyoruz. Bugün Türkler olarak Ay'a çıktık ve Ay'daki diğer medeniyetlerle çarpışarak Ay'ın hakimi olmaya çalışacağız. Türkler uzaya çıkmakla kalmadı. Türkler Ay'a koloni de kurdu arkadaşlar. Ve biz bu koloniyi her şekilde büyüteceğiz ve ayın mutlak hakim olmaya çalışacağız. Efsanevi alıyoruz. Ancak savaş sisi açık. Bu şekilde başlıyoruz arkadaşlar. 11. sıradayız. Ekonomimiz berbat. Öncelikle ben bu ekonomi olayını çözemedim. Bu arada modun orijinalinde Türkiye'de yok burada. Ben Türkiye'yi ekledim ama herhangi bir şekilde hani ekonomi falan hani basamadım. Olmadı yani. <laughs> Abi ekonomi falan olmadı yani. Ondan dolayı ilk başta birazcık kendime şey alacağım. Para alacağım ve parayla işte buraya elektrik santralidir, carttır, curttur. Dize dize buranın ekonomisini arttırmaya çalışacağım. Arkadaşlar buraya altyapı maltyapı basacağız. Buradaki herhalde tek petrol kaynağı bizde. Tek petrol kaynağı bizde değilmiş ama. Aa, bir saniye. Bir dakika, çok kötü oldu bu. Şey basabiliyor muyum? Yerleşimci basabiliyor muyum? Basacağız abi. Bizim zaten yapacağımız en önemli şey hızlıca çevremize büyümek olacak abi. O da tabii ki de yerleşimcilerle birlikte olacak. Yerleşimciler basacağız. Etrafımızda hızlıca ayı kolonileştirmeye çalışacağız. Dur, bu yerleşimci bir saniye. İkiye böl değil. Birimleri düzenle kardeşim. Bana şu yerleşimciyi verir misin? Nereye? Buradan demir alabilirim. Yok demir değil. Ya kardeşim ya. Sen değil ya. Sen değil ya. Burayı kolonileştirebilirim. Eminim onlar da hızlıca koloni şeyine başlayacaklardır. Tüm paramızla abim, tüm paramızla hızlıca ayı kolonileştirmemiz lazım. Çünkü bizim ekonomimiz gördüğünüz üzere hiç iyi değil dostlar. Çok kötülerdeyiz yani biz. Diğer dünya medeniyetleri tabii kendi ekonomilerinin güçleriyle buralara gelmişler. Ancak biz berbatül vahşetiz. Hani berbatın da berbatıyız. Bu arada inşa ettiğimiz şeylerle birlikte bir miktar ekonomi kazandık. Bir miktar kazandık ama diğer devletler hiç şey yapmıyor ya. Diğer devletler niye bir şey yapmıyor? Valla bu diğer devletlerin şeyidir yani, ayıbıdır. Bu diğer devletlerin ayıbıdır. Biz de birazcık bekleyelim. Diğer devletlerin yapay zekası yok mu kardeşim? Diğer devletler geri zekalı mı?
Tam olarak anlayabilmiş değilim ama savaş sisi açık olmasına rağmen kimsenin askeri maskeri yok mu ya? Biz birazcık bekleyelim abi. Türkiye olarak rakiplerimizin hamlelerini izlememiz gerekiyor. İlişkisi bizimle düşük olan herkesi düşmanımız olarak belirleyelim. Danışman sıkıntısı da yaşıyoruz tabii ki de. Danışman sıkıntısı da her zaman yaşadığımız şeylerden bir tanesi. Mod bozuk olabilir mi? Bir yandan bunu düşünmeye başladım. Çünkü kimsenin bir ordusu ordusu yok. Bunlara casus göndersem 124 diyor. Yani ben şahsen görüyorum bir de ama hadi bir de göndereyim. Hadi 100 paramı buna harcayayım. Ama sanki kimsenin bir askeri yok gibi abi. Bak bazı ülkeler bizimle ilişkilerini kötüleştiriyor. Okeydir. Tamam arkadaşlar. Benimle ilişkilerinizi kötüleştirebilirsiniz. Ancak hepinizin ekonomisi benden iyi. Şu ana kadar sizin büyümüş olmanız lazım. Hey Amerika. Yani siz de hayırdır? Ayı daha çözemediniz mi arkadaşlar? Ayı daha çözemediniz mi? Hayırdır yani. Savaş sisi açık olmasına rağmen hiçbir şey göremiyorum. Doğru mu diye bakacağım. Yok lan, 29.000 ordusu var oğlum. Ben göremiyorum. Savaş sesi kapalıymış anasını satayım. Arkadaşlar peki büyümeyi düşünüyor musunuz? Yani öyle bir düşünceniz var mıdır? Şu anda iki şeyin, uranyum ve petrolün, yani dünyadaki tek üreticileri biz olduğumuz için. Burada 0.01 abi alüminyumda. Aydaki yani tüm üretimi almışız, ona rağmen çok kötü. Bakalım bunlar da birazcık büyüyene kadar duracağım abi. Ülkemizi, ya ülkemizi dediğimiz bizim ülkemiz şu anda yok. Ayımızı geliştireceğiz arkadaşlar. Ayımıza yatırımlar yapacağız. Çünkü bak iki tane şey aldık. Çelik fabrikası ve uranyum madeni yapabiliyoruzdur. Bunları yapalım. Bakalım dünyadaki diğer medeniyetler büyüyor mu? Bizden kötü hiçbir devlet yok. Bizim de kötülüğümüzün en büyük sebebi ekonomimizin berbatlığı. Ayda bile ekonomik sıkıntımızı yaşıyoruz abi. Ayda bile tabii ki hiçbir şekilde taviz vermiyoruz. Ekonomik sıkıntılarımızı patır patır yaşamaya devam ediyoruz. Bunlar büyüdüğü takdirde ben de kendimi yavaş yavaş büyüteceğim. Çok agresif bir tutum sergilemek de bize yakışmaz yani. Çünkü onlar birazcık şeydir bu tarz konularda. Hani kardeş siz ne böyle agresiflik falan derler. Ondan dolayı birazcık böyle çevremizi de izleye izleye, tamam mı? Çevremizde 250 din ne diyorsun ya? Tamam 166'ya yap. Çevremizi izleye izleye çok fazla agresif takılmadan kendimizi büyüteceğiz ve ayın mutlak hakimi olacağız. Saygıdeğer dostlar. Aylık araştırmamız 30 şeylere kadar çıktı.
Dünya devleriyle eşit seviyelerde. Kimisi 8 mesela kardeşim, 8 nedir ya? Yani sen 22'sin. Sen 27'sin. Bak biz otomatik büyüdük. Biz yerleşim yeri kurduğumuz için otomatik büyüdük de. Bu arkadaşlar hiç nedir kardeşim bu arkadaşlar hiç? Araştırmamızı hızlandıralım. Araştırmamızı maksimum yaptık. Biz şey yapmasak bile basmasak bile kendimiz kendimizi büyütüyoruz abi. 94'e kadar ulaştık. Ekonomimiz bizim 94 seviyesine kadar ulaştı ve 2 tane alüminyum, az önce çeliğe gitmişim. 2 tane alüminyum madeni açıldı. Alüminyum madenlerimizi de yapıyoruz. Burada Rusya ve Beyaz Rusya arasında bir hani müttefiklik, ittifaklık mevcut. Onun dışında diğer ay devletleri hiçbirisi birbirine yanaşmıyor. Kimse kimseye güvenmiyor. Bizler Polonyalı dostlarımızla bir ilişki. Polonya zaten bir seviye. Yani modu yapan Polonyalı arkadaşlar. Polonya'nın neden bir seviye olduğunu anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Kendisi Polonya'ya birazcık bir miktar çıtırından torpilimsi şeyler yapmıştır kendisi. Bu modun yapımcısı zaten biliyorsunuz ki bizim bir solar sistem diye bir mod çekmiştik. Marslı olmuştuk orada da. Elon Musk'ın Mars'ı kolonize ettiği ve tüm güneş sistemine savaş açtığı bir senaryoyu canlandırıyorduk. Rahat bir şekilde birazcık böyle birilerini vasal masal ala ala bir şekilde abi her yeri halletmiştik. Burada da umuyoruz ki öyle olacak ama hiçbir dünya devleti koloni yapmıyor. Oyuna başlarken çünkü koloniyi kapatma diye bir şey mi var ya? İzleyici modu sandbox. Yok kardeşim öyle bir şey. Yok kardeş öyle bir şey. Yok. Yapın lan kolonilerinizi. Oğlum siz sorunlu musunuz? Yapsanıza. Herkes kendi şeyine çok güveniyor şu anda. Vallahi bak. Herkes kendi ordusuna, herkes kendi gelişmişine çok. Onlar şu an burada işte ben şurada deney yapayım, ben burada deney yapayım modunda takılıyorlar. Bir dönüp bir bakacaklar, ay gitmiş. Ayı kim almış? İşte ayı da biz alacağız. Dünyada madem bir şeyler yapamadık, yapamadığımız her şeyi ayda yapacağız. Çok yorgunum arkadaşlar. Aşırı yorgunum. Ya Polonya'da bizimle ilişkilerini bozdu ya. Helal olsun kanka. Helal olsun. Benim bir de İtalya ile ilişkilerim iyiymiş. Ya İtalya ile geliştirdim. Polonya madem bize ihanet etti. Madem Polonya bizi sevmiyor. Bilmiyorum yani. Polonya'nın bizi sevmemesi için bir sebep de var mı ama kardeşim ben sizi hiç bekleyemeyeceğim. Ben dünyanın en agresif devleti olarak, tamam mı? Beni isterseniz de sevmeyin. İsterseniz benden nefret edin kardeşim. Zerre kadar umurumda değil. Ben kolonimi atarım. Ben 11'den 12'den 11 mi oldum? Ben zaten 11 miydim? Nasıl oldu o? Ben zaten 11'mişim. Ya bu kadar büyümeme rağmen şeyi yakalayamıyorum. Ekonomik olarak yakalayamıyorum. Ekonomileri benimle çok güçlü. Benden çok güçlü abi. Benimle çok güçlü diyecektim. Böyle bir kelimem var kardeşim. Ayı kolonize etmeye devam ediyoruz. Diğer dünyanın tüm devletleri bize kubarıyor. Diyor ki yani siz Türkler lanet dev milletlersiniz falan filan işte. Yok işte Ay'a saldırdınız. Tüm ayı kolonize etmeye çalıştınız. Kardeş ağlamayın. Ben de onlara diyorum ki şu anda ağlamayın. Bak daha da büyüdük. Ya siz böyle tek toprak takılırken ben kardeşim ayın bir kısmını 5'te birini falan, 5'te biri değil, 1, 2, 3, 4, 5'te 1 lan. Hadi 6'da 1 olsun. En kötü 6'da 1'idir. En kötü 6'da 1'ini aldım abi. Ekonomimi de toparlıyorum. Benden bir önceki daha kötü Fransa'ya yaklaşıyorum. İspanya'ya doğru sınırdaş böyle yavaş yavaş halk arasında götüm götüm diye tabir edilen bir şey vardır. O şekilde İspanya'ya doğru böyle fıtı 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 yengeç kıvamında yürüyorum. Yengeç kıvamında yürüyorum. Abi çelik de mesela niye berbatım? Ya Amerika tek toprakla 12.000 üretim yapıyor moruk. Burada 560. Amerika orada nasıl 12.000 üretiyor? Amerika ne yaptın kardeşim sen oraya ya? Birazcık oraya büyümek yerine çevreye mi büyüseniz? Ya belki sizin için daha iyi olur. Biz çünkü kolonilerimizi atıyoruz. Benim umurumda olmaz. Bu kolonileri benden alamazsınız. Tabii birazcık da askeri bir güce de ihtiyacımız olacak ama. Ya kardeşim kim yemiş askeri gücü ya? Değil mi? Ya kim yemiş askeri gücü? Babacım ben buraları alayım. Ben buraları alayım. İspanya oradan böyle şey görüyor benim. Lan diyor ne yaptın kardeşim diyor ya. Sen ne yaptın? İtalya bile bana sövüyor olabilir. İtalya bana sövüyor. İtalya ile biz birbirimizi seviyoruz. Amerika ile falan rekabetimizin sonu gelmiş. Amerika'yı tekrar al, Rusya'yı al, bir de Almanya. Aa, ne oldu lan sizin aranızda bir şey oldu. Burada bu renk değişimi, renk değişimi. Kardeşim birazcık büyür müsünüz? İtalya ile de müttefik olduk. İtalyan benim. İtalya'nın toprağı var ya.
Ne oldu, biz bir teknoloji ilerici vergi, otomatik vergi toplama araştırdık. Çünkü yapabiliyoruz. Çünkü yapabiliyoruz. Şey falan yok mu? Gidin ne yapalım? Kendimize birazcık miras puanı geliştirmesi falan alalım. Ha, dünyadaki diğer devletler yatıyor. Dünya işte yok işte ben ekonomimi geliştireceğim. Ben öyle yapacağım. Ben öyle yapacağım. Biz hepinizi tokatlayacağız. Liman yapamıyoruz. Bizi derinden üzen bir bilgilendirme bu. Liman yapamıyor olmak. Ağlayacağım ya. Nasıl limon yapamıyoruz ya? Limon, limon değil lan, liman. Salak. Nasıl liman yapamıyoruz? Çelik fabrika. Oğlum bu kadar konuşmak da insanı yoruyor. 15 dakikadır konuşuyorum. Su için arkadaşlar. Su için. Su çok güzel bir şeydir. Su hayattır. Hayat su. Eğer bir gün çok zengin olursam, YouTube'dan parayı bulursam kendi su şirketimi kuracağım anasını. Böyle sürekli su içer reklamını yaparım moruk. Mükemmel olur. Aa, bir tane daha petrol aldım. Süper. Ya ne yapayım, biriyle de savaşayım ya. Spain. My Spain, my boy. My boy. İkinci devletle savaşacağım ama nasıl olur ki? Nasıl olur ki? Birazcık askerileşmemiz gerekir onun için. Askerileşiriz baba. Ekonomist desem var. Var da çok da yok. İspanya'nın ekonomisi benden 8 kat daha büyük. 8 kat, 2 kat. Şu an için 2 kat. Ama nüfusa bak, 200 bin nüfusu besleyebiliyorum. Yani oğlum 37 bin asker nedir lan? Ne diyorsun lan? Kanka bir savaşın, bir topla kalın, bir şey yapın ya. 37 bin diyor. Oğlum ben 14 binle takılıyorum. Ben sana nasıl vurayım ya? Ben sana nasıl vurayım ya? Harbi diyorum, ben sana ne yapacağım? Hadi 20 birim olsun. Hadi tamam, İtalya falan da davet ederiz. Hani bir şeyler yaparız. Polonya. Başka bir müttefik yok mu? Biz İtalyanlarla Akdeniz kardeşliği yaptık ama diğer devletler birbiriyle etkileşim kurmuyorlar. Peki bir şey söyleyeyim. Askerler şöyle gidiyor mu? Gitmiyor. Tamam. Olur. O da olur. O da olur. Hani 10. sıraya geçtik. Kendimizi Fransa'nın bir tık önüne atmayı başardık. İspanya'yı da tokatlarsak üf. Nasıl bir şey olacak?
Ben daha basayım. Oğlum bunları basmak da ekonomiyi berbat ediyor ya. Bir İtalya'yı savaşa çağırsam İtalya bir de gelemezse falan bu beni tokat manyağı yapar ya. Ben ağlarım. Ben ağlarım arkadaşlar. Bu bölüm belki bir savaş olmayabilir. 97 97 bazı 96 arkadaşlarımız da var. İtalya gibi. <laughs> Rezilsin İtalya gerçekten. 37 ben 26 ile araştırıyorum. Mesela araştırmam daha az. Araştırmam daha az. Gidelim bir tane askeri akademi basamıyoruz. Tamam, bir tane bastık. 15 veren bir şeye bastık. Artık İspanya ile sınırdaşız. Hemen sınıra getirelim askerlerimizi. Bir böyle şey olsun. Ulan desin. Ulan desin Türkiye. Bize mi savaşacaksın kardeşim? Biz zaten agresifliğimizi gösterdik. Tüm dünyayı gösterdik de. O hocam. Ordu alım maliyeti düşürür. Ordu alım maliyeti düşürür. Bu bize katkı sağlar. Aslında ordu bakımını da düşürebilirdik. <clears throat> Şimdilik böyle olsun. Ekonomi kasmaya devam. Yine bu iki şeyde tabii ki kimse bizi geçemiyor. Ama diğer şeylerde hiç. Ya 18.000 üretiyor kanka, ne diyorsun? Ben 81 üretiyorum ya. Ben 81 üretiyorum. Ağladım, yemin ederim ağladım ya. Her neyse arkadaşlar, ilk bölümümüzün sonu olsun. Türkiye olarak ayın şu anda 4'te 1'ini kesin kaplıyoruz. Ve bu böyle devam edecek. Ayın mutlak hakimi olacağız. Ayda kimse bize karşı bir güç içerisine, bir oluşum içerisine giremeyecek dostlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.